Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere heterojen karışımlar konusunu anlatacağım. Heterojen karışımlar, adi karışımlar, emülsiyon, aerosol, süspansiyon ve koloid olmak üzere 5 sınıfta incelenir. 1. Adi karışımlar. Adi karışımlar katı katı heterojen karışımlardır. Karışımı oluşturan bileşenler göz ile rahatlıkla görülebilir. Örneğin toprak, salata, kum çakıl, nohut, mercimek, kuru yemiş gibi örnekler daha da çoğaltılabilir. Fotoğrafta bileşenleri oluşturan badem, fındık, fıstık gibi şeyler rahatlıkla göz ile görülebiliyor. 2. Emülsiyon. Emülsiyon sıvı sıvı heterojen karışımlardır. Örneğin su zeytinyağı, mazot su, mayonez, süt, yağ, sirke gibi. Fotoğrafta su zeytinyağı örneğini görüyoruz. 3. Süspansiyon katı sıvı heterojen karışımlardır. Örneğin kahve, çorba, ayran, çamurlu su, kan. Kahve süspansiyondur. Neden? Çünkü kahvenin altta biriken telvesi olur arkadaşlar. Üstte de sıvı, yani kahve dediğimiz telve altta birikince katı sıvı oluyor. Katı sıvı. 4. Aerosol katı veya sıvının gaz fazında heterojen olarak dağılmasıyla oluşan karışımlardır. Örnek olarak spreyler, sis, duman, tozlu hava, bulut gibi örnekler daha da çoğaltılabilir. Spreylerde tüpün içindeki sıvı şekilde olan bileşen sıkınca püskürürken gaz fazında dağılıyor. O yüzden aeroseldir. 5. Koloid. Dağılan maddenin dağıtıcı madde içerisinde asılı kalmasıyla oluşan heterojen karışımlara koloidal karışımlar denir. Dağılan madde çıplak gözle görünmez ancak mikroskopla görülebilir. Örneğin duman, sis, köpük, boya, renkli cam gibi örneklerimiz daha da çoğaltılabilir.